Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yetimlerimizin ihtiyaçlarını getirdik. Buradaki çocuklar, bu ev gerçekten bu aile çok muhtaç. Ee, bura odun lazım, kömür lazım. İşte kömürler pahalı, odun pahalı derseniz birer ton buraya direkt bu adrese gönderttirebiliriz, indirttirebiliriz. <clears throat> İhtiyaç çok daha bu ailenin. Ve böyle altı yüz kadar ailemiz var. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bundan sonra yetimlerin babası olarak hizmetimize devam edeceğiz. Bu konuda da çalışmalarımız var. Yetim çocuklarımız bizden destek bekliyorlar. Sürekli bizden yardım istiyorlar ama işte gücümüz yetmiyor. Eskiden haftada üç aile yapardık. Şimdi haftada bir aileyi zor yapıyoruz. Çünkü destek gelmiyor bu konuda. Her hafta toplu dağıtımlara da yapmaya çalışıyoruz. Çünkü ailelere ağırlık veremediğimiz için. Paylaşırsak, vesile olursak Allah'ın izniyle bu hayra siz de ortak olmuş olursunuz. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri, Kuddesallahu Sirruhul Aziz, Bağdat'ta bir gün, Irak'ta, Bağdat'ta hutbeye çıkmış. Dünyanın en kısa hutbesini vermiş. Buyurmuş ki, muhtaç olan bir insanın midesine inen bir lokma bin defa Kabe'nin örtüsünü değiştirmekten daha hayırlıdır buyuruyor.